Sefalete teslim olmayacağız.
Değerli basın emekçisi arkadaşlarımız, konfederasyonumuz, DİSK'in Genel Sekreteri, Genel Başkan Yardımcımız, Yönetim Kurulumuz, DİSK'e bağlı sendikalarımızın genel başkanları, şube başkanları, yöneticileri, temsilci arkadaşlarım, bugün bizleri yalnız bırakmayan Türk İş Konfederasyonu'nun il başkanı, temsilcileri, meslek örgütlerimizin temsilcileri, Türk Tabipleri Birliği'nin genel sekreteri, meslek örgütlerimizin, kitle örgütlerimizin temsilcileri, siyasi partilerin temsilcileri, 3 gündür sağlık ve sosyal hizmet işçisi hakkını alacak, kamu işçisi hakkını alacak diyerek İstanbul'dan Ankara'ya yürüyen sağlık ve sosyal hizmet işçisi arkadaşlarım, hepinizi Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Bugün 3 Temmuz, bugün yine TÜİK önündeyiz. Biliyorsunuz Temmuz ayında açıklanan enflasyon rakamıyla ülkemizdeki 6 aylık enflasyon oranı ortaya çıkıyor. Ve bu ülkede emeğiyle geçinen herkes, işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, kamu çalışanlarının, herkesin ücreti Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan resmi enflasyon verisi üzerinden belirleniyor. Her 3 Temmuz'da olduğu gibi milyonlarca emekçinin, emeklinin, kamu çalışanının kaderini belirleyen 6 aylık enflasyon oranı bugün açıklandı. TÜİK'in yayınladığı enflasyon verileri sadece bir sayı, sadece bir rakamdan ibaret değil. TÜİK'in yayınladığı enflasyon verileri hepimizin sofrasındaki ekmek, çocuklarımızın beslenme çantasındaki elma ve hepimizin geleceğine dair, hayatımızı nasıl kuracağımıza dair çok önemli bir veri ve aynı zamanda kiralar, faturalar, yani hayatımız demek. Ancak ne yazık ki TÜİK'in rakamları uzun süredir halkın yaşadığı enflasyonla örtüşmüyor. Bu ülkede yaşayan herkes gerçek enflasyonun ne olduğunu her gün yaşayarak görüyoruz. Her gün evimize elektrik faturası, su faturası geldiğinde, çarşıya, pazara gittiğimizde gerçek enflasyonun, yani fiyat artışlarının ne olduğunu yaşayarak görüyoruz. TÜİK yıllardır enflasyon hesabının temelini oluşturan madde fiyat listesini yargı kararlarına rağmen açıklamıyor. DİSK olarak 2 yılı aşkın bir süredir TÜİK'in temel görevi olan bu verileri açıklamaması üzerine bir hukuk mücadelesi veriyoruz.
Bütün davaları kazanmamıza rağmen Türkiye İstatistik Kurumu yargı kararlarını anayasayı ayaklar altına alarak bu verileri açıklamamakta ısrar ediyor. Biz de hukuk mücadelemizde ısrarcıyız. Davanın davasının davasını açtık biliyorsunuz. Bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. TÜİK'in hukuku, haklarımızı, yasaları yok sayan bu anlayışını kabul etmiyoruz. Çünkü Türkiye İstatistik Kurumu bu ülkenin 90 yılı aşkın, Cumhuriyetimizin 90 yılı aşkın kurumlarından, köklü kurumlarından bir tanesidir. Ve Türkiye İstatistik Kurumu'nun görevi bu ülkede yaşayan 85 milyon için doğru verileri açıklamaktır. Evet, bugün Haziran enflasyonunu açıkladı Türkiye İstatistik Kurumu. Hepiniz mutlaka takip ettiniz. Aylık enflasyon 1.37, yıllık enflasyon 35.05 ve milyonlarca işçinin, emekçinin, emeklinin ücretini belirleyecek olan 6 aylık enflasyon ise 16.67 olarak TÜİK tarafından açıklandı. Ancak biz biliyoruz ki açıklanan bu oranlar halkın hissettiği gerçek enflasyonu yansıtmıyor. Markette, pazarda, mutfakta yaşanan gerçeklik TÜİK'in verilerinde yok. DİSK-AR'ın TÜİK verileri üzerinden yaptığı hesaplamalara göre özellikle emekliler, düşük gelir grupları ve asgari ücretliler olarak enflasyonu çok daha fazla hissediyoruz. Emeklinin, asgari ücretlinin dar gelirinin enflasyonu, gıda enflasyonu özellikle çok çok daha yüksek. Gıda fiyatları dar gelirinin cebini yakmaya devam ediyor. 2025'in ilk yarısında açıklanan resmi rakamlarla bile ücretlerin alım gücü hızla geriledi. Milyonların enflasyon karşısındaki gelir kaybı giderek daha fazla arttı ve emekçiler, emekliler, bu ülkenin toplumu büyümeden payını alamadı. Buna rağmen iktidar hala asgari ücret yüksek yalanına sarılıyor. İktidar hala enflasyonu düşürmek için asgari ücreti, emekli aylıklarını, bütün aylıkları baskılayarak enflasyonu düşüreceğini iddia ediyor. Oysa asgari ücret yılın sadece ilk 5 ayında bile TÜİK'in bu baskılanmış enflasyon rakamına göre 3336 lira eridi. Açlık sınırının dahi altında kalan bir ücrete yüksek demek akılla, vicdanla bağdaşmaz. Bugün artık açlık sınırının altına gerilemiş olan ve bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücretin artırılması konusundaki taleplere kulakları tıkamanın akılla, vicdanla bağdaşır bir tarafı yoktur. Asgari ücret Türkiye'de bir ortalama ücrettir. Milyonlarca işçinin, evine ekmek götürmek zorunda olduğu, çoluğunu çocuğunu geçindirmek zorunda olduğu asgari ücret bir ortalama ücrettir ve bugün açlık sınırının altına gerilemiş olan asgari ücreti bu enflasyon rakamları karşısında bile enflasyonu düşüreceğiz hikayesiyle artırmamak, ücretleri baskılamamak asla kabul edilemez. Buradan bir kez daha söylüyoruz. Hükümetin bu ekonomi politikası artık çökmüştür. Şimşek programı diye bilinen ama düpedüz bir AKP programı olan bu ekonomi politikası artık çökmüştür. 2 yıldır ücretleri baskılayarak, asgari ücreti artırmayarak, milyonlarca emekliyi 14.469 liraya mahkum ederek, kamu işçisine dalga geçer gibi %16-17 artışlar önererek enflasyonun düşmeyeceği artık açıkça görülmüştür. Çünkü artık bu ülkede herkes biliyor ki enflasyonun nedeni işçinin, emekçinin, emeklinin aldığı 3 kuruş değil, aşırı karlardır, sermayenin karlarıdır. Enflasyonun nedeni bu ülkede kurulan, AKP tarafından kurulan bu düzenin kendisidir. Yani zengini daha zengin yapan, yoksulu daha yoksul yapan bu düzenin, bu ekonomik politikaların, bu bölüşüm politikalarının sonucudur. Bugün Türkiye'de yaşanan yüksek enflasyon, evet zengini daha zengin yapan, sürekli olarak yoksuldan alıp zengine veren bu düzenin, bu ekonomik tercihlerin, bu sınıfsal ve siyasal tercihlerin sonucudur. Ve biz bu düzeni, bu politikaları, bu tercihleri değiştirmek için mücadele veriyoruz.
GERÇEKLERİ AÇIKLA, EKMEĞİMLE OYNAMA! GERÇEKLERİ AÇIKLA, EKMEĞİMLE OYNAMA! GERÇEKLERİ AÇIKLA, EKMEĞİMLE OYNAMA!
Ve emekli arkadaşlarımız aramızda, Emekli Sen Sendikamız burada. Bugün çalışanlardan sonra ikinci büyük grup olan hak sahipleriyle birlikte 16 milyon emeklinin nasıl bir yaşama mahkum edildiğini hepimiz biliyoruz. Hazineden tamamlama yöntemiyle kök aylıkları artırmadan yapılan artışlar nedeniyle bugün açıklanan 6 aylık enflasyon farkı bile eklense milyonlarca emekli 1 lira bile ücret artışı almadan bu ücretlerle yaşamaya mahkum edilecek. Bu reva mıdır? Bu hak mıdır sevgili arkadaşlar? Buradan bir kez daha ülkeyi yöneten iktidara sesleniyoruz. Bu politikalarınızdan, bu tercihlerinizden vazgeçin diyoruz. Hepimiz çalışıyoruz, üretiyoruz, ürettiğimiz değeri hakça paylaşmak istiyoruz. Buradan açıkça çağrımızdır. Asgari ücret tespit komisyonu acilen toplanmalıdır ve asgari ücrete yılın ikinci yarısı için mutlaka artış yapılmalı. Bütün ücretler de bu oranda artırılmalıdır. Emekliler, kamu emekçileri ve tüm çalışanlar için kayıplar telafi edilmeli ve büyümeden bütün emekçiler payını alabilmelidir. En düşük emekli aylığı en azından asgari ücret düzeyine yükseltilmeli ve tüm emekli aylıkları da yükseltilmeli, artırılmalıdır. Kamuda çalışan işçilerin, kamu işçilerinin aylardır oyalanmasına artık son verilmeli ve kamu işçilerinin toplu iş sözleşmesi süreçleri hızla tamamlanmalı ve insanca yaşayacak bir ücret talebi karşılanmalıdır. TÜİK'e bir kez daha hatırlatıyoruz. Siz enflasyonla mücadele kurumu değilsiniz. Enflasyonla mücadele etmek, enflasyonu düşürmek hükümetin görevidir. Siz enflasyon düşük oldu dediğinizde enflasyon düşmüyor. Gerçekler, doğrular asla değişmiyor. Sizin göreviniz halkın yaşadığı gerçekliği doğru ve şeffaf bir biçimde ölçmektir. Ama siz ne yapıyorsunuz? Yargı kararlarını uygulamıyorsunuz. Mahkemelerin açıklayın dediği verileri karartmaya devam ediyorsunuz. Böylelikle halkın ekmeğiyle oynuyorsunuz. Siz enflasyonu düşük açıkladıkça, TÜİK enflasyonu düşük açıkladıkça bizim her gün soframızdaki ekmek bir dilim daha küçülüyor. O nedenle buradan TÜİK'e bir kez daha sesleniyoruz. Gerçekleri açıklamaya çağırıyoruz. Ekmeğimizle oynama diyoruz.
Gerçekleri açıkla, ekmeğimle oynama.
TÜİK'in verileri sadece akademik bir mesele değildir. Toplumsal adaletin, ücretin, emekliliğin, geleceğin güvencesidir TÜİK'in doğru rakamlar açıklaması. TÜİK madde fiyat listesini açıklamadıkça bu ülkede adaletli bir gelir politikası mümkün değildir. TÜİK'in bu hukuksuzluğuna siyasi iktidar da ortak olmaktadır. Daha doğrusu iktidarın taleplerini emir telakki eden, hakikat ve hakkaniyetle bağını koparmış bir kısım yargı organı gibi TÜİK'te gerçekleri açıklamamakta diretmektedir. Anayasayı, yasaları ve yargı kararlarını yok sayan bu anlayış yalnızca TÜİK'te değil, ülkenin dört bir yanında hukuksuzluğu kural haline getirmeye çalışmaktadır. O nedenle hakkımız için, hukukumuz için hep birlikte mücadele ediyoruz, adalet mücadelesi veriyoruz. Biz bu düzeni kabul etmiyoruz sevgili arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz ki biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz. Bu ülkenin bütün değerleri bizim alın terimiz üzerinden ortaya çıkıyor. Ve biliyoruz ki hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer bu ülkenin 85 milyon insanını, işçisini, emekçisini, emeklisini, kadınlarını, gençlerini, çocuklarımızı insanca yaşatmaya yeter de artar bile. Yeter ki adaletli bir bölüşüm olsun, yeter ki gelirde adalet, vergide adalet sağlansın. O nedenle TÜİK verilerinin şeffaflığı için, ücretlerimizdeki erimeyi durdurmak için, asgari ücrete ve emekli aylıklarına gerekli artışların yapılması için, sendikal haklar ve toplu sözleşme hakkımız için, hukukun üstünlüğü için, demokrasi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu bir istatistik davası değil, bu bir rakam kavgası değil, bu bir ekmek kavgasıdır. Gelirde adalet istiyoruz, vergide adalet istiyoruz, ülkede adalet istiyoruz. Son söz olarak da sesimizin, soluğumuzun ulaştığı bütün arkadaşlarımızı, bütün işçi kardeşlerimizi, iş yerlerinde, fabrikalarda, inşaatlarda, madenlerde, tersanelerde, plazalarda, AVM'lerde, belediyelerde, hastanelerde çalışan, alın teri döken basın emekçisi arkadaşlarımızı, tüm sınıf kardeşlerimizi bu adaletsiz düzeni değiştirmek için yan yana, omuz omuza olmaya, sendikalı olmaya, DİSK'li olmaya çağırıyoruz. Bu adaletsiz düzeni değiştirmek için yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın DİSK diyoruz. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Mücadelemizi yan yana, omuz omuza devam ettireceğiz. Emeğimize, ekmeğimize, memleketimize hep beraber sahip çıkacağız.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Çok değerli arkadaşlar, basın açıklama.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.